Evet arkadaşlar, şimdi ParkOra'dayız. Bakın orada ParkOra gözüküyor. Bakın ParkOra. Asansör çekmeye geldik. Evet arkadaşlar. İsterseniz başına gidelim. Evet arkadaşlar, ParkOra AVM'nin asansörü. 4 kişilikmiş. Şimdi neydi arkadaşlar, anlamadım markasını ama. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Schindler asansör. Schindler 4 kişilik mavi etiketli geliyor. Bakın. Geldi. Geldi arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar 4 kişilik. Bakalım. Bire çıkalım biz. Bakın kapı kapanıyor. Mavi etiket zannettim. Evet arkadaşlar, lambaları çok değişikmiş. Evet arkadaşlar, bakın mavi etiketli. Bakın Twinkle 4 kişilik. Evet arkadaşlar, burası ne? Evet arkadaşlar, şurası böyle bir yer işte. Evet arkadaşlar. Bugünkü videoda bu kadar. Seviyorum. Bay bay.